Bu videoda Karanlık Lord Spike alıp sıralamaya kasıyorum. Başlangıçta yedi yüz on üç kupayım ve eğer sıralamaya giremezsem iki bin taş çekmek zorundayım. Bakalım girdiğimiz maçları kazanıp sıralamaya girebilecek miyim? Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Spike'ı sıralamaya kasacağız. Şu an gördüğünüz gibi yedi yüz on üç kupamız var ve sıralamaya girmek için bin kupanın üstüne çıkmamız lazım. Şöyle liderlik tablolarına da bakalım. Spike'la gördüğünüz gibi sıralamaya girmemiz için bin yirmi yedi kupa yapmamız lazım. Eğer videonun sonunda sıralamaya giremezsem de iki bin taş çekeceğim. Baya arkadaşlar cezalı bir video olacak. Öncelikle dükkandan Karanlık Lord Spike almak istiyorum. Bence Spike'ın en güzel kostümlerinden biri bu. Baya karizmatik, baya şekil duruyor. Tipe baksana şuna. <laughs> Tam böyle bir şeytana benziyor valla. Şöyle yetmiş dokuz taşa satın alma onayını verdik ve yeni kostümümüz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi seç diyelim. Valla lobideki duruşu bile şekil. Baksana şu kostüme ya. Bende de bütün Spike kostümleri var. Belki ilerleyen dakikalarda değişe değişe de oynayabiliriz. Ama ben ilk başta Karanlık Lord Spike'la oynayacağım. Bari yapmışken karakterimizi de maksimum seviyeye yükseltelim, öyle başlayalım. Şuradan hiper şarjımızı satın alalım. Eşya olarak da arkadaşlar ben buradan yapışkan dikenleri alacağım. Belki ilerleyen dakikalarda buradan hasarda geçebiliriz. Bu arada Pizza Planet'te de buradan ücretsiz hediyemizi alalım. Bakalım ne gelecek, gerçekten merak ediyorum. Evet, vere vere eksi bir katlayıcısı verdi. Arkadaşlar buradaki ödüllerden güzel bir şey çıktı zaten şaşarım. Acaba buradan böyle güzel bir şey çıkıyor mu merak ediyorum. Size böyle güzel bir şey çıktıysa yorumlara yazmayı unutmayın. Buradan da gördüğünüz gibi tazminat ödülü olarak da iki yüz lira pizza dilimini aldık. Arkadaşlar normalde tekli hesaplaşmaya girecektim ama haritamız çok berbat olduğu için ve ben kazanma serisini hiç kaybetmeden sıralamaya girmeye çalışacağım için çift hesaplaşmayla başlayacağız. Ondan sonra da bütün oyun modlarını deneye deneye kasacağız. Birazcık da böyle Spike farklı oyun modlarında da denemek istiyorum. Yanımıza arkadaşlar Muhammed arkadaşımızı aldık. O arkadaşlar baz aldı, yakından gidecek. Ben de arkadan adamları delirteceğim. Şöyle oynaya basalım ve ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar maçımıza Bo gelmiş. Bakın şu Bo çok bot gibi durmuyor mu? Genelde arkadaşlar kostümsüz olan Bo'lar bota benziyor birazcık ama neyse ben bir şey demiyorum. Şöyle Crow yapıştıralım birkaç tane. Crow oy felaket tek yedik adam abi. Ben vallahi ortaya girmeyecektim. Niye girdim inanın bilmiyorum. Ama şuradaki yükleri alırsak vallahi maçı kazanırız. Dur bakalım. Aksiyonda bastık. Güzel güzel güzel. Maçı kazandık abi. dokuz yüklü Spike asla maçı kaybetmez. Bizim kardeşimiz gitti. Benim için canı tehlikeye attı ama ben onu yüzüstü bırakmayacağım. Maçı taşıyacağım. Sol tarafta bir Dynamike vardı. O nereye gitti? Ha bak şurada. Arkadaşlar şu Cin'i birkaç tane yapıştıralım. Tamam, Cin'i öldürdük. Bir de şuradan Dynamike'e yapıştıracağım bir tane. Aha duvara vurduk. Arkadaşlar işler beklediğimiz gibi gitmedi. Arkadaşlar birazcık talihsiz bir maç başlangıcı oldu ama ben maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Şöyle birkaç tane yapıştıralım artık kime denk gelirse valla. Bir da Spike arkadaşlar şansa mermileri tutturabilen bir karakter. Döndüğü için bu atışlarımız kime vuracağı valla belli olmuyor. Şu Dynamike nereye geliyor abi? Yatırdım adamı aşağı. Bu arada hiper şarjım da doldu. Buradan maçı kaybetmemizin imkanı yok daha. Şimdi şurada Crow var. Crow bir tane vurayım sana Crow. Gel gel bir tane vursam bayıltacağım adamı. Oh. Abi bu maç kaç kişi öldürdüm inanın bilmiyorum. <laughs> Aa bu ne yapıyor be? İki yüklerimiz bize köşeden köşeden vuruyor. Aa Colt çakalına bak, burada saklanıyormuş. Vallahi arkadaşlar on beş yükümüz oldu. Şuna bir hiper şarj ulti yapıştıralım. Bir şuna çıktık. Bir tane buna vuracağız. Nereye geliyor nereye geliyor? Tak buna da vurduk ve maçımızı yine kazandık arkadaşlar. Spike on numara bir karakter. <laughs> sekize sıfır oynamışız. Kardeşimize şöyle like'ını atalım. Gerçekten şu an çok eğleniyorum. Birazcık çift hesaplaşma atacağım. Ondan sonra diğer oyun modlarına da geçeceğim arkadaşlar. Eğer Spike kasmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bu videoda size Spike ile ilgili bütün taktikleri vereceğim arkadaşlar. Devam. Evet, madem herkes yakınca alıyor, bizim çok da bu sefer bula geçti. Şimdi arkadaşlar beraber ortaya gireceğiz. Şu sağdaki yere birkaç tane vuralım uzaktan uzaktan. Aa bak bizim çocuk burada Frank sıkıştırmış, hemen yardım edelim. Abi adamı öldürdük. Ama arkadaşlar buradaki işte bas sıkıntı birazcık ya. Şöyle yere bir kaktüsümüzü koyalım. Tamam, bizim çocuk burada ölecek. Ben birazcık geri doğru çıkacağım burada. Oğlum gelmeyin üstüme doğru. Abi şu Edgar'lar da o kadar gıcık ki var ya. İnsan yemin karşısında oynarken deliriyor. Şimdi şu uzaktan uzaktan Leon'a vuralım birkaç tane. Bak Edgar nasıl arkamızdan geliyor. O bize kafayı taktı. Başlangıçta ona vurdum ya ben birkaç tane. O şimdi oyun boyu peşimizden gelecek abi. Dört bir yanımızı hainler sarmış durumda. Şimdi şuraya doğru vuralım birkaç tane. Of of of. Edgar ne oldu oğlum, ne oldu ne oldu? Öyle Edgar oynamaya benzemez kardeşim. Şimdi ben burada Leon'u sıkıştıracağım. Gideceği yere doğru vurduk. Adamı orada arkadaşlar hapsettik gördüğünüz gibi ve mükemmel bir şekilde öldürdük. Şimdi bence yavaştan ortaya girme zamanı geldi. Aha burada biri var. Kim var burada? Abi adamları da göremiyoruz ya, birazcık sıkıntı oluyor bence. Aha Edgar'a bir tane daha vurdum. Oğlum Edgar var ya, şu an sihirli arkadaşlar telefonu kırıyordur bence. Şu bazında gideceği yerlere vuruyorum. Yatın oğlum aşağı, yatın yatın. Spike geldi, yatın. Şimdi ben bu köşede bekliyorum. İlla ki buraya biri gelecek. Şu aslında Leon'un gideceği yerlere vuralım arkadaşlar. Leon nereye gidecek oğlum? Gel bakayım buraya. Adam kendi zehre öldürttü abi. Vallahi yine bütün yükleri biz topladık. Buradan maçı yine kazanacağız gibi duruyor. Aa bizim çocuğu nasıl öldürdüler lan burada? Şu vuralım arkadaşlar üstlerine doğru. Of of of. <laughs> Vallahi diyorum delirttim adamları, delirttim. on sekiz yük yaptık abi. Sonuç takım nerede acaba? Gerçekten merak ediyorum. Bir oto atacağım bakalım tek atabileceğiz mi adamlara. Aa bak bak sağdan nasıl geliyor Messi. Büyük ihtimalle bu kopyasıdır ama. Neyse bir tane vuralım. Of on iki bin vurduk. Arkadaş adamlar büyük ihtimalle buradadır. Bak bak tek başıma daldım ve adamları tokatladık. Bu maçta gördüğünüz gibi yediye sıfır oynamışız. Bayağı iyi bir ikili olduk. O beni yakından koruyor, ben uzaktan adamları direkt deşiyorum. Evet Muhammed arkadaşımız Bibi'ye geçti. Ortada iki yük var. Ben hiç ortaya gitmeyeceğim. Valla direkt köşelerdeki yüklere gideceğim. O da bence ortadakileri alırsa kesinlikle maçı kazanırız. Bu arada kutunun dibine girince abi baksana üç bin üç bin vuruyor. Karakter aşırı güçlü. Spike bile oynaması bence aşırı zevkli bir karakter. Adamları uzaktan vura vura delirtiyorsunuz ya, benim çok hoşuma gidiyor. Bu arada ortada bayağı bir kapışma var. Şuraya doğru bir gidiyorum. Aa bizim çocuk ölmüş. Sıkıntı yok, onu gafil avlamışlar. Ben şimdi intikamını alacağım onun. Bak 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 deli de nasıl üstüme üstüme geliyor. Arkadaşlar var ya, burası şu an kurtlar sofrası. Ama ben yine de maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi bizim çocuğa şöyle desteğe gidelim. Oy burada iki tane yük var. Bunları alırsak arkadaşlar kesinlikle... Oğlum sen beni alabileceğini düşünüyorsun öyle şili çakalı, gördünüz mü? <laughs> Buraya aklı sıra tuzak kurmuş abi. Ben oradaki yükleri alırsam beni öldürmeye çalışacaktı. Çakal ama haddini bildirdik arkadaşlar adama. Şimdi yavaştan ortaya doğru bence girebiliriz. Ortada Tara vardı galiba. Ortadan çıkmadıysa ben onu öldüreceğim şimdi. Valla Tara'yı bence yakın alırız ya. Ne diyorsunuz? sekiz yükümüz var. Şu an yakından herkesi öldürürüz bence. Şu bakın üstüne doğru basacağım direkt adamın arkadaşlar. Oh bir ona vurduk bir ona vurduk. Bir an gaza geldim ama herkesi öldürdük orada. Biz ölsek de bir, bir kardeşimiz buradan maçı kazandırır gibi duruyor. Bak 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 bir de dislike atıyor. <laughs> Yapıştır oğlum şunların kafasına birkaç tane. Geldim geldim ben de geldim.
İleri Lori ne yapıyorsun çakal? Şimdi bir tane daha vuracağım kafasını. Abi adama az vuruyoruz. Aha tamam, bizim çocuk tek attı vallahi. Şimdi hiper şarjda ultiyi de yapıştırdık. Bir tane daha vurdum bunun kafasını arkadaşlar. Bu maç bayağı zevkli geçiyor. Allah öleceğim ben. <laughs> Bizim çocuk tek başına kaldı. Hayır ölme, bir tane daha vur. Adamsın be. Maçlar aşırı heyecanlı geçiyor. Bu maç da bayağı iyiydi. Baksanıza. Kardeş payı yaparak maçımızı kazanmışız. Şöyle like'ımızı atalım. Devam basalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş bir kupaya ulaştık. Şimdi birazcık yeni gelen oyun modlarını deneyeceğiz. Birazcık Brawl Okey oynayacağız. Evet, karşımıza gördüğünüz gibi Mortis ve Shelly gelmiş. Bakalım arkadaşlar maç nasıl geçecek. Şöyle Mortis'in üstüne doğru vuruyoruz. Oğlum Mortis öyle bir gol atma şeklin var. Çakal ben topu tutarım valla. Kaleciliğimizi konuşturduk gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane şutu ben çekeyim bakalım ne olacak. Aa, tutabilecek yer mi? Vallahi arkadaş. Ah be, tuttu son anda. Ya Mortis yat aşağı yat. Adam yemin ediyorum dokuz canlı gibi arkadaşlar. Topu da alamıyoruz ki, topu iki yüzle gidiyor. <laughs> Bu oyun modu bence bayağı zevkli ya. Vallahi benim çok hoşuma gidiyor. Şu üstlerine yapıştıralım ikisini birden. Of of, adamları harbi diyorum. Çıldırttık çıl. Oğlum bu ne oluyor? <laughs> Tamam bir sıfır yaptık. Orada birazcık karışık oldu ama gol attık. Şimdi hiper şarjda ulti yapıştırırım şöyle üstlerine doğru. Oo, adamları delirttik yemin ediyorum. Vur oğlum şutu. Şey zaten gördüğünüz gibi olduğu yerde bekledi. Bence adamlar kaybettiğini anladı. Spike bu arada bu modda bayağı iyi oluyormuş. Tekrardan ortaya doğru vuruşumuzu yaptık. Mortis çakal kesin yine şut çekecek. Ha ben seni biliyorum biliyorum. Ben senin yapacağım bir sonraki hamleyi biliyorum zaten Mortis. Zaten adamların şeysi A F K kalmış ve maçımızı kazandık. Adamları gördüğünüz gibi oyundan soğuttuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşıya Mortis gelmiş. Birazcık dikkatli olacağız. Adam topu direkt alıp şut çekmeye çalışabilir. O yüzden birazcık dikkat edeceğiz. Evet, buradan bir gol atacağız gibi duruyor. Vur oğlum şutu, adamsın. bir sıfır oldu. Böyle karşıya Mortis tarzı karakterler geldiği zaman birazcık da kale önünde beklemenin bence faydası var. Bu adam mesela neden buradan Nani almış? Arkadaşlar bu maçı kolay bir şekilde kazanacağız gibi duruyor. Tamam, Mortis'i öldürdük ve buradan Mortis kendi kalesine gol atacak abi. Güzel, iki sıfır oldu. Bir gol daha atacağız. Ondan sonra başka oyun moduna geçmeyi düşünüyorum. Tekrardan adamların geleceği yerlere doğru vuruyoruz. Zaten Nani'nin yapabileceği hiçbir şey yok arkadaşlar. Adam ben çok kötü bir karakter tercihi yapmış. Şu Mortis'in gideceği yere bir tane daha vurduk ve üç sıfır maçımızı kazandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk yedi kupaya ulaştık. Şimdi savaş topuna geçeceğiz. Birazcık da burada kasacağız. Böyle oyun modlarını döne döne kasmayı tercih ediyorum. Çünkü böyle bence daha çok zevkli oluyor. Evet, karşıya efsane bir takım gelmiş. Karşı takım bütün savaş topu karakterlerini almış arkadaşlar. Birazcık dikkatli olacağız. Ben böyle arkadan durup durup adamın üstüne doğru vuracağım. Aa bak, bir kişi öldürüm gördüğünüz gibi. Abi Spike'ın menzili o kadar uzun ki yani kaybetme ihtimaliniz olmuyor arkadaşlar ya. <laughs> Ben bu karaktere harbi diyorum fena vuruldum. <laughs> Çok sevdim Spike'ı. Aşamalı da ben Spike oynamayı düşünüyorum artık. Çünkü gerçekten her modda iyi gidiyor. Şöyle pasımızı verdik. Belki kardeşimiz gol atar. Ben burada gitmeden ultiyle çıkartayım. Yok ya, dondurmacı paçamızdan tuttu, dedi ki nereye gidiyorsun dedi, vallahi öldürdü bizi. Ve burada arkadaşlar, ooo vallahi efsane tuttu çocuklar, helal olsun be size aslanlarım. Ben buradan gol yemeyeceğim abi. Bizim çocuklar o hareketi yaptıysa ben buradan gol yemeyeceğim. Nereye geliyorum Max? Topu ileri doğru atalım da bari gol yemeyelim arkadaşlar. Bir tane daha vurdum şu Max'e doğru. Ulti de şu Melody'ye doğru yapıştıracağım. Melody ne yapıyorsun oğlum? Güzel, vallahi efsane bir defans yaptık. Aynı arkadaşlar Real Madrid gibiyiz vallahi. Tamam, ben buradan gol atarım gibi duruyor. Hiper şarja bastım. Keşke basmasaydık ya. Vallahi keşke basmasaydık. Neyse. Şut. Ah, duvara çarptırdık. Arkadaşlar fail olduk.
Ya oğlum gelin bakayım buraya çakallar. Of, ultiye efsane vurdum. Hadi bakalım aslanlarım, buradan gol atacağız. Ver bana pası Byron, iki sıfır. Mükemmel bir maçtı. Her ne kadar arkadaşlar destek karakteri oynasak da sanki bir suikastçı gibi oynadık valla. Gördüğünüz gibi altı iki oynamışız. Baya güzel maçtı. Devam. Oy, karşı El Primo gelmiş, Edgar gelmiş. Ben şimdi sizi çıldırtmaz mıyım? Tabii ki de çıldırtırım. Gelin bakayım buraya çakallar. Arkadaşlar karşı El Primo gelmesine bayılıyorum. Baksana ultiyi direkt doldurduk valla. Büyük ihtimalle buradan bir gol atacağız gibi duruyor. Pası versem acaba çocuk atar mı? Atamaz. Arkadaşlar şöyle bir ulti yapışsam ne olur acaba ya? Bence atarız gol. Ne diyorsunuz? Yok, yemedi. Abi boşa attık ultiyi ya. Of of. Neden böyle şeyler deniyorum inanın bilmiyorum. Böyle arkadaşlar karşıya kolay rakipler gelince böyle kendimi tutamıyorum valla. Garip garip hareketler yapıyorum. Eğer siz de benim gibiyseniz bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ha, Edgar şimdi bizi öldürecek. Neyse bundan sonra arkadaşlar riskli bir hareketler yapmayacağım. Topu şu ileri doğru atalım bakalım. Oğlum nasıl gol yedik biz buradan? Arkadaşlar rakip kolay dedim ya. Yemin ediyorum kaybedeceğiz şimdi maçı. Neyse sıkıntı yok abi. Şu ultiyi yapıştıralım. Şu El Primo nereye geliyor oğlum ya? Bu El Primo yürek yemiş arkadaşlar. Şu hiper şarj atı ultiyi de yapıştırırım adamın üstüne doğru. Hadi bakalım buradan gol atalım artık. Arkadaşlar bizim ne yapıyor Colt oğlum? Bizim Colt ne yapıyor arkadaşlar? Supercell'in ajanı yine takımımıza gelmiş abi. Neyse durun durun kazanacağız arkadaşlar. Tamam Edgar'ı da öldürdük. Bizim Colt duvarları delse keşke bir şey yapsa. Colt keşke birazcık çabalasa abi ya. Colt harbi diyorum keşke birazcık çabalasa. Şu Spike'ın gideceği yerlere vuralım. Top ileri doğru yollayayım, en azından gol yemeyelim. Arkadaşlar son yirmi saniye buradan bir gol atmamız lazım. Gerçekten maçı kaybedeceğiz gibi hissediyorum. Pası verdim ileri doğru. Hadi sütü atarsın oradan golü aslanım, vurdum. Arkadaşlar golü ben atacağım galiba. Şutu çektim. Vallahi bir bir yaptık. Yemin ediyorum var ya, kalbim duracak. Çok stresli maç geçiyor benim için şu an. Ama bu saatten sonra da kaybedeceğimi düşünmüyorum. Kaleler de açıldı ya, bayağı bir rahatlarız bence arkadaşlar. Aynen. Hiper şarja bastım vallahi. Bence buradan bir gol geliyor. Üstüne doğru koşuyorum. Pası verdim. Şimdi bakın adamları kandırdım gördünüz mü ve El Primo atlayacağım mı? Şu topu sağa doğru verdim. Gol atın. Arkadaşlar maç bitmiyor. Oğlum Colt. Colt. Colt ne yaptın? Oğlum vur topu. İkisi iki bir. Arkadaşlar Colt trollüyor. Vallahi bu adamın var oyundan yasaklanması lazım. Adam bildiğiniz maçı kaybettirmek için elinden geleni yapıyor abi. Adamsın Colt, adamsın. Arkadaşlar takımımıza gelen Colt'tan sonra biz Brawl Hokey'ine geri dönmeye karar verdik. Vallahi çok değişik bir maç. Neyse. Burada arkadaşlar hızlı hızlı kazanıyoruz. Nasıl iki iki olduğumuz için böyle takım öyle random gelme ihtimali olmuyor. Böyle maçları hızlı bir şekilde kazanıyoruz. bir sıfır oldu bile. Şimdi tekrardan geleceği yerlere doğru vuruyoruz. Mesela Edgar'a doğru vuruyorum. Bizim çocuğu önüne açıyorum. Bizim çocuk da böyle şutu çekip golü atıyor. Aslında çok basit bir taktik. Bunu bence uygulayarak çok rahat bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Şimdi üstüne doğru bakın şimdi Edgar ulti atladı, bak gol atacak adam. Aa oğlum Edgar şutu nereye vurdun be? Manyağa bak manyağa. Abi topun da peşinden gidemiyorsunuz ki ya. Top nereye gideceği belli olmuyor vallahi. Ben atayım ben atayım. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi üç sıfır maçı kazandık. Ben de atamadım zaten golü. Evet evet evet. Karşımıza Mortis ve Gale gelmiş. Gale birazcık sıkıntı. Mortis de çok sıkıntı. Bu maçı kazanırsak her maçı kazanırız arkadaşlar. Direkt şu Mortis'in geleceği yerlere doğru vuruyorum. Bir yandan defans yapıyorum. Gol yememeye çalışıyorum. Eyvah vallahi yiyeceğiz galiba. Aa! Oğlum bu Gale topu nereye attı? Manyağa bak. Arkadaşlar vallahi ben buradan top alıp gol atacağım.
Şutu çektim, inşallah adamlar doğmaz. Abi duvara çarptı. İyi ki de hala tutturamamışım. <laughs> Kaleyi tutursak topu adamlar alacaktı. Orada arkadaşlar çok ince bir taktik yaptık. Anlayanlar yoruma yazsın. Adamları tekrardan tutuyoruz. Tamam, bizim çocuk burada gol atar herhalde. Vur olmuştu. Aha atamadı arkadaşlar, gol yiyeceğiz. Vallahi tuttum topu. Bakın hatamı affettirdim abi. Hatamı affettirdim. <laughs> iki sıfır, bir tane daha gol atarsak süper olacak. Bu arada hiper şarjım doldu ama ultim yok. Birazcık garip. Eğer burada ulti multi doldurursak aha vallahi gol geliyor. Arkadaşlar durun bakalım. Topu aldım, şutu çektim, atar mıyız? Aa, üç sıfır, mükemmel be. Mükemmel bir maçtı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bin kupaya ulaştık. Sıralamaya girmemize çok az kaldı. Devam. Evet, bin kupa olduğumuz için karşı takımdaki ismi soru işareti olarak gözüküyor. Mortis'le Bibi gelmiş. Birazcık şimdi sıkıntı bir takım arkadaşlar. Adamlar vallahi iyi oynarsa golü atabilir de birazcık dikkat edeceğiz. Tamam, ben iyi defans yaptım. Şimdi şutu şöyle çeksem belki gol atabilirim. Ne diyorsunuz? Şöyle tutsam adamları, hadi abi az kalsın atıyorduk ya. Of, buradan gol yersek gerçekten üzülürüm. Yemedik ama yeseydik cidden diyorum. Kriz geçirdim herhalde ben. Şu üstüne doğru da vuruyorum adamların, artık elimden geleni yapıyorum da abi. Adamlar da sürekli doğup doğup şut çekip duruyor. Çıldıracağım. Ver bana pası oğlum. Abi hayır, ne yaptım? Arkadaşlar ben ne yaptım? Ya bitsin artık şu maç, bir vur şutu. Güzel arkadaşlar, bir sıfır yaptık maçı. Direkt ultiyi yine topun olduğu yere doğru atacağım. Karşı takım gol atamasın yeter ki. Şimdi bu şut çekecek kesin, aynen. Oğlum ben seni bilmez miyim yapacağın hareketleri çakal. Arkadaşlar vallahi az kalsın gol yiyecektik. Karşı takım bence şut çekmeyi çok bilmiyor gibi duruyor. <laughs> Topu bir sağa vuruyor, bir sola vuruyor. Deli dalı gibi koşuyorlar abi. iki sıfır oldu. Hiper şarjım var. Ultiyi doldurursak kesin burada bir gol atarız. Şöyle direkt Mortis'in üstüne doğru vuruyorum. Bakın yine şut çekecekler ama yine atamayacaklar bak. Abi adamlar cidden çok saçma şut çekiyor. Hareketlere baksana. Şut çektik. At oğlum golü. Süper. üç sıfır kazandık. Kusursuz bir maçtı abi. Kusursuz bir maçtı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sonunda bin otuz sekiz kupaya ulaştık. Lobide de beş tane Spike'ız. Gördüğünüz gibi bütün Spike kostümlerini aldık. Sıralamada da gördüğünüz gibi yüz altmış ikiye kadar çıktık. Katıldığı için Muhammed arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda çıkan iki videoyu da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.